Merhaba. Merhaba, Korhan Korludağ ben.
Oo, ailenin üyeleriyle teker teker tanışıyoruz demek. Merhaba.
Kolay gelsin. Bülent Aydın Barış.
Memnun oldum. Cesur Alemdaroğlu.
Tabii ya, değişik bir ismi var diyordum. Tapuda görmüştüm.
Buraya apar topar hoş geldin demeye gelmenize göre buyurun, sizi dinliyorum.
Haklısınız, haklısınız Cesur Bey. Şimdi bizim şöyle bir sorunumuz var. Daha doğrusu bir problemimiz var. Babamın bu araziyle ilgili başkasına bir opsiyonu varmış da. İyisi, şimdi biz size paranızı aynen iade edeceğiz. Masraflarınızla beraber tabii.
Daha sonra?
Daha sonra işte satışı iptal edeceğiz.
Edebiliyorsanız edin tabii.
Cesur Bey, ya ben işte şöyle anlatayım. Ben çok zor durumda kaldım. Yani babam daha önce bu araziyi satmış, parasını almış. Benim de haberim yok. Şimdi size aynen...
Anladım. Peki bunun beni hiç alakadar etmediğini söylesem size?
Ama Cesur Bey, yani sizin hiçbir kaybınız olmayacak ki. Ben size buradan başka yer ayarlarım.
Ya çocuk musun kardeşim? Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Ben paramı vermişim, tapumu almışım, satış olmuş bitmiş. Şimdi siz neyin yanlıştan bahsediyorsunuz? Neyin davasından bahsediyorsunuz? Asıl sizin bu yaptığınız yanlış. Buradan gider misiniz?
Cesur Bey, ben size bu satış iptal oldu, bu geçersiz.
Geçerli geçerli. Ben kontrol ettim, avukatlarım da kontrol etti. Gayet geçerli. Bak sen şimdi ne yap biliyor musun? Git babana benden çok selam söyle. Ben böyle saçmalıklarla uğraşamam. Hadi.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Bir saniye, bir saniye Korhan, bir saniye. Cesur Bey, çok haklısınız. Eminim siz de sorunlu bir arazi aldığınızı bilmiyordunuz ama...
Beyler, benim şu an tek sorunum sizde. Ve çözüm de çok basit. Geldiğiniz gibi gideceksiniz.
Bakın, bizi dinlemezseniz biz bu meseleyi çözemeyiz. Bizim size güzel bir teklifimiz var. Siz bu araziyi almak için bir para ödediniz. Biz bu paranın üzerine 75 bin lira daha koyup size iade ediyoruz.
150 bin. Burayı 400 bine aldınız, 550 bine satıyorsunuz. Yani...
Sen Korludağların nesi oluyorsun?
Ben.
Damadımız, kız kardeşimin nişanlısı.
Bu arazi satılık değil damat bey. Ha bak çok istiyorsanız şöyle olabilir. Gelirsiniz. Masaya 25 milyon TL koyarsınız. Trink. Tamam mı? Çözüldü mü? Şimdi gidin arazimden.
Ben bunu öldürürüm ya. Sen kimin arazisinden?
Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Adam ne suçu var? Bir dur.
Bak damat bey mantıklı olmasını sevdim. Ne de olsa henüz Korludağ değil.
Bu burada bitmez ama.
Bitti bitti. Sen rahat ol.
Hadi abi hadi. Bin arabaya.